Gerçekten mi? Yemek yemeye mi getirdin bizi bir gece için?
O kadar kolay değil Rüya Hanım. Ekmek aslanın ağzında. Gel.
Geçin işinizin başına bakalım. Yemeğe verecek olsam keseceğim. Ama onu da istemiyorsun.
Yo, sen mekanı 2 saat bırak bize yeter.
2 saat bırak derken?
Rüya Hanım söyledim ben size. Bu akşam sen değilsin.
Nasıl ya?
Tomris Hanım.
Buyurun.
Çiçek Görgün'ün mezarındakinin kızınız Şimal Mahirer olduğu söylendi.
Senden başka bir şey isteyeceğim.
Kenan'ın canı senin özgürlüğünden daha mı kıymetli? Hayatın boyunca hapiste mi kalmak istiyorsun?
Özür dilerim! Özür dilerim!